Arkadaşlar, yeni bir dersten herkese selam. Çalıştığım okulda iki sınıf bir araya gelerek bir gezi yaptık ve bu geziyi de bir camiye düzenledik. Öğretmenler benden camiyi tanıtıp tanıtamayacağımı sordular. Ben de bu konuda biraz bilgim olduğu için cami tanıtımını yapabileceğimi söyledim. Hazırlık yaptım ve Almanca olarak Almancamın yettiği kadarıyla camiyi tanıttım. Elbette ki cami imamımızla birlikte bunu yaptık. Daha sonradan da bu metni tercüme etmeyi düşündüm. Basit bir metin, basit bir dille yani yazılmış olan bir metin. Şimdi o metni okuyalım. Sonrasında da böyle İslami terminolojiye merakınız varsa yeni yeni kelimeler öğrenmiş olalım inşallah. Evet, die Moschee cami demek. Die Moschee ist das Gebetshaus der Muslime und gleichzeitig ein Treffpunkt zum Lernen, Diskutieren und Klönen. Evet, Moschee ist das Gebetshaus, ibadethane demek. Gebetshaus, Beten'dan gelmiş, türemiş. Cami ibadethanesidir. Kimlerin? Der Muslime, Müslümanların ibadethanesidir. Genitif bir yapımız var. Und gleichzeitig ein Treffpunkt ve aynı zamanda buluşma noktasıdır. Ne için? Zum Lernen, öğrenmek için, diskutieren, tartışmak için und klönen, muhabbet etmek için, sohbet etmek için. Auf Arabisch heißt die Moschee Masjid. Arapçada camiye mescit denir. Yani moşeye mescit diye adlandırılır. Das bedeutet, yani şu anlama gelir mescit. Ort der Niederwerfung, yani secde mekanıdır. Demek ki Niederwerfung secde etmek anlamına geliyormuş. Viele Moscheen, birçok cami erkennt man, tanınır, schon, yani zaten tanınır, von weitem an ihrem schmalen Spitzen und hohen Türmen. Evet, neden tanınır? Uzun, weitem und schmalen, dar, Spitzen, sivri ve yüksek kulelerinden tanınır. Türme kule demek. Yani o da nedir? Den Minareten. Minarelerdir. Und eine großen Kuppel. Bir de yüksek kubbesinden in der Mitte, ortasındaki yüksek kubbesinden tanınır.
Darunter, onun altında, neyin altında yani o kubbenin altında, onun altında liegt bulunur, o kubbenin altında bulunur. Fast çoğunlukla, fast immer yani genellikle der große Gebetsraum, büyük ibadet salonu, yani o büyük kubbenin altında ibadet odası vardır. Er ist meistens mit Teppich ausgelegt. Auslegen serilmek yani tefrişat yapılmak demek. Genellikle, daha doğrusu çoğunlukla o halıyla kaplıdır. Dort treffen sich fünfmal am Tag viele Muslime zum Beten. Evet, burada Müslümanlar günde 5 defa namaz için buluşurlar. Besonders voll ist es an islamischen Feiertagen. Özellikle İslami tatil günlerinde, Feiertaglarda, yani Feiertag derken bunlara işte bayramlar da girer bunun içerisine. Cuma da bunun içerisine girer. İslami Feiertaglarda volldur, doludur yani tam doludur. Alle Muslime müssen sich am Freitagmittag in der Moschee versammeln. Bütün Müslümanlar cuma günleri camide toplanmak zorundadırlar. Fünf Säulen des Islam da İslam'ın beş şartı anlamına geliyor. Das Glaubensbekenntnis. Birincisi şehadet getirmektir. İşte şehadet getirmenin Almancası bu. Glauben inanma göstergesi yani. İki, das Gebet, namaz kılmak. Üç, das Fasten, oruç tutmak. Dört, die soziale Pflichtabgabe, zekat vermek. Beş, die Pilgerfahrt nach Mekka, Mekke'ye hacca gitmek. Yani hac turuna, hac yolculuğuna çıkmak. Vorne steht ein Mann mit dem Rücken zu den Besuchern. Ön tarafta imam, bir adam durur. Und mit dem Rücken yani sırtı şeylere dönük. Besuchern yani cemaate dönüktür. Besuchern ziyaretçi demek de ama burada cemaat manasında sırtı cemaate dönük olarak ön tarafta imam durur. Das ist der Imam. Bu imamdır. Er blickt in die Gebetsnische und spricht das Gebet vor. O Gebetsnische bakar yani mihraba bakar. Gebetsnische mihrap demekti. Und spricht konuşur. Das Gebet vor yani vorsprechen dua okur demek.
Evet, mihrap, die Gebetsnische mihrap verstärkt seine Stimme. Onun sesini yükseltir. İmamın sesini daha böyle güçlü çıkartır. So dass böylelikle ihn die Gemeinde gut verstehen kann. Gemeinde de cemaat demek. Böylelikle cemaat onu daha iyi anlayabilir. Evet. Buna ek olarak außerdem nehmen sie onlar namaz esnasında beim Beten alle dieselben Gebetshaltungen ein. Yani Gebetshaltung namaz hareketlerinde aynı hareketleri takip ederler. Yani einnehmen yani aynı hareketleri alırlar. Hani birisi bir şey yaparken bütün cemaat aynı anda aynı şeyleri yaptığını söylüyor yani. Sie beginnen im Stehen, onlar ayakta durmaya başlarlar. Yani kıyam ederler. Knien nieder, rükû yaparlar, rüküye giderler. Yani knien diz, diz kırmak demek ya. Und beugen sich eğilirler. Dann so weit nach vorne, öne doğru eğilirler. Yani o kadar eğilirler ki dass die Stirn alınları den Boden berührt, alınları yere değer, secdeye değer yani. Yani secde yapmış olurlar. Evet. Mekke, Kabe. Mekke ist für viele Muslime die wichtigste Stadt auf der ganzen Welt. Evet, Mekke bütün Müslümanlar için yeryüzündeki en önemli şehirdir. Denn, çünkü dort empfing Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, orada Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem almıştır. Empfangen, empfangen almak. Auf dem Berg Hira, Hira dağında nach ihrem Glauben den Kur'an, onun inancı olan Kur'an'ı almıştır. Nach ihrem inancına göre olan, yani onun inancına göre olan göre manasında Kur'an'ı almıştır. Außerdem ayrıca steht dort die Kabe, orada Kabe bulunmaktadır. Bu da stehen bulunmak manasında. Sie ist die größte Moschee der Welt. O dünyadaki en büyük camidir. Darum işte bu yüzden beten alle Muslime auf der Welt in Richtung Mekke. Bütün yeryüzündeki tüm Müslümanlar Mekke istikametine doğru ibadet ederler.
Minber. In großen Moscheen gibt es auch eine Gebetskanzel. Büyük camilerde aynı zamanda bir minber vardır. Gebetskanzel minber demek. Hinauf führt eine Treppe. Oradan yukarı bir merdiven çıkar. Merdiven. Von dort aus spricht der Imam zur Gemeinde. Gemeinde cemaat demek. Oradan imam cemaate seslenir. Cemaate sohbet eder. Viele Moscheen haben außerdem noch einen zweiten Gebetsraum für Frauen. Birçok camide ayrıca vardır ikinci bir ibadet odası kadınlar için. Überall üblich ist ein Regal. Her yerde bir raf vardır, raflar vardır ya da bir raf vardır. Für die Schuhe, ayakkabılar için und ein Waschraum. Waschraum bir yıkama odası, yıkanma odası yani abdest alma odası diyelim. O da mindestens ein Wasserhahn. En azından bir çeşme vardır yani bir tane musluk vardır en azından. Dort wäscht sich jeder Besucher vor dem Gebet Hände. Orada Besucher dedi yani cemaat ibadetten önce, namazdan önce ellerini, Gesicht und Füße, yüzünü ve ayaklarını, bevor er auf Socken oder barfuß den Gebetsraum betritt. Evet, betritt. Evet, barfuß yalın ayak demek arkadaşlar. Onlar çorapla ya da yalın ayak mescide yani Gebetsraum'a girmeden önce, betritt yani girmeden önce işte bunu yaparlar. Neydi? O da abdest alırlar demek istiyor yani. Abdest almış olurlar. Zwischen den Pflichtgebeten stehen die Gebetsräume der Moschee jedem offen zum Nachdenken, zum Beten, zum Lesen im Koran oder einfach zum Ruhe finden. Evet, Pflichtgebeten yani zorunlu namazlar. İki zorunlu namaz arasında yani vakit namazları arasında stehen die Gebetsräume der Moschee jedem offen. Offen stehen yani açık bulunur. Yani o namaz odaları iki namaz vakti arasında açık bulunur.
Zum Nachdenken, düşünmek, zum Beten, namaz kılmak, zum Lesen, Kur'an okumak, im Kur'an, Kur'an'dan, oder einfach zum Ruhe finden, o da sadece sakinleşmek, dinlenmek için. In Deutschland und anderen Ländern nutzen Muslime ihre Moschee fast immer auch als Treffpunkt oder für Vorträge und für den Kur'anunterricht. Evet, Almanya'da veya diğer memleketlerde Müslümanlar kullanırlar, nutzen, ihre Moschee, camilerini, fast immer, neredeyse hemen hemen, yani çoğunlukla, auch als Treffpunkt, bir buluşma noktası olarak da kullanırlar. Oder für Verträge ya da dersler için, und für den Kur'anunterricht ya da Kur'an-ı Kerim dersleri için kullanırlar demek istiyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla uzatmak istemiyorum dersi. İnşallah bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı istirham ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.